Oğlum önüme adam indi ya.
Aha.
Aa, silah buldum. Şansa bak lan.
Bana kutlu kutlu kırmızı kutlu buldum.
Vurayım mı?
Zırh kas buldum. Para buldum. Her bir boktan buldum.
Nereye gideyim oğlum, nereye gideyim? Nereye gideyim? Allah.
Oğlum bıçak yok mu ya?
Bıçaktan haberim yok da.
Tamam.
Sille var yersin. <laughs> Bıdı bıdı yapma, kalıbın adam ol.
Ne? Allah'ın parası zaten.
Ben fıçak buldum.
Allah'ım zırhmış. Geç şu zırh al.
Yani nidin ben yukarıdayım. Ay can çok açıktalar, gel.
Oğlum silah mı var? Açıkta gel.
Of ya. Rock çok açıktalardı ya.
Oğlum bir tane bıçak yok. Bu nasıl oyun?
Gördün mü taktiği? <laughs>
Gittin lan. Lan girme.
Yok, izlemen lazımdı ama ya. Şimdi ben burada para babası oldum.
Para babasıyım.
Yazık ya, paraları dört bir yana dağılmış.
Ben aldattım.
La la.
Orada P90 var.
İşi bileceğin, işe gitmeyeceksin. Nerede? Aşağıda mı?
Ha. Ha.
2650 var içen.
Tamam git onunla. Geriden de şarjör var onunla.
Oğlum P90 nerede, ben göremiyorum.
Orada orada. Oğlum orada orada. Geç şuradan şeyden al. Ya da oraya girmeyelim. Şuradan gidelim. Mermiyi de al.
Oğlum mermi kayboldu lan.
Geldi. Ha burada. Alan geliyor, ben alacağım ya.
Tamam sen al. Yanında adam olabilir. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Zaten köprünün üstünde mermi var ya, onu al. Oğlum nereye gittin?
Kask yelek var demiş.
Gel şunları al da.
Mermi yok, mermi almam lazım şuradan.
Ha burada burada.
Aa 3150 oldu.
Ben alayım Ferdi, bunu da ben alayım.
Oğlum geliyorum. Dur. Hem çevreyi yokluyorum. Çok param var İçcan, o yüzden her yere bakmam lazım.
Tamam gel.
Adamın olmadığını emin olmam lazım.
Kuttu da kuttu kuttu. Oraya gitmeyek ya.
Yok buna. Ne oldu?
Sen durumun ne?
İyi.
Gel. Bir 100 lira gelirse şey alacağım.
İzle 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 izle. Kaç şey vurdun ki lan sen?
Bayağı vurdum ya. Az önce işi bile bir şey gitmedim ya az önce.
Zırh mı var?
Oradan çok geldi.
Çık.
Kabak gün meydanda şimdi tlang diye ölecek.
Yok yok ya.
Aslında hile kullananlara şey yapsa.
Abi 50 var. 50 var buraya.
Aa gel gel burada varmış. Söyledim.
Ben de mermi söyleyeyim.
Söyle bu diyarlardan gidelim. Yine niye bu kadar az kişi kaldı gene ya?
Hile vardır bir tane rahat. Bir de denk geliyor hepsi. Bir tane adam vuramadım ya.
Boş ver, ben senin yerine de vurdum.
Ya iki tane vurdun sen de.
Aa geldi.
La. La.
Dur ben üstüme düştü. Az gitsin canım. <laughs> Ya İçcan ya. Ya sen niye böylesin ya? Paralarını alayım.
Şimdi. Ya Ferdi ne bileyim? Paramı niye toplayayım?
Gel. Çabuk gelmen lazım. Nereye gittin oğlum? Heh. Al şunları.
Ya Allah.
<laughs> Ya Allah'ını seversen ya. Şunu al gidek hadi. Bir tane de kask yelek söyle kendine.
Param yok. Her şeyimi almışsın.
Sen şurada paran mı yok?
Aşımı da at.
Al.
Hemen aldım.
Senin aşın yoktu ama neyse.
La vardı.
Oğlum pusuyor olabilirler ya.
Dur. Ben şey söyleyeceğim.
Önüm şurada bir yerdeler İçcan.
Ben gaz. Nerede var?
Ben de zırh söyledim. Başka ne söyleyeyim?
Sen niye söyledin?
Kendime söyledim ben. <clears throat>
Paraşüt olarak.
Paraşütü al gel burada bekleyelim. Hatta şu kayanın arkasında bekleyek ne olur ne olmaz. Burası da biraz açık ama kapalı bir yer bulmamız lazım.
Alan geliyor.
Alan geldi. Alan geliyor. Hemen onu al.
Dur. Şuraya bırakacağım. Bırak.
Geç ben açayım geç. Ya oğlum.
Pardon.
Kime sıkayım? Parlayın Ayçan.
Dur onlar değil. Ferdi gördüğünde konumda yeter.
Aa sağımıza drop düştü, gidelim mi?
Gidelim tabii ki de.
Adamlar var orada ama. Aa Ayçan ha.
Nasıl?
Çünkü yukarı tepeye çıkıyorlar bak gördün mü? Dur ben yavaşlatayım sen vur. Ya of. Sıçtık şimdi ya. Onu vurman lazımdı.
Vururuk ya dur.
Ben drop'a gideyim. Guttu da guttu, drone guttusu. Bu ne? Ama mermi var burada, unutmayak. Burada birini onarmışlar.
Ne ki onarım onarım. Şeyde.
Ya drone düştüğü yere bak. Lan.
Bu mermi kimin?
Para kutusu geldi.
Buyurun. Mermi kimin?
Kimsenin.
Gel al.
Para kutusu buldum ya. Drone boş gideceğim. Nasıl yapak?
Diğerine gidecek mecbur.
Çok param var. Yapacak bir şey yok. Ben FAMAS söyledim.
Oğlum niye vuramıyorum ben bunları? Bekle yanından da hocam. Beni koru. Gitme, adam var. AWP'si var.
Biliyorum.
Alma bir şey.
Güvenli bir yere attım silahı. Gel. Silahlar güvenli yerde.
Yeni güvendi. Oğlum adamın elinde AWP var. Beni derken vuracak.
Vuramadı Rafık. Ama hemen alıp çıkman lazım. Burada olduğumuzu biliyorlar. Nasıl yapak? Şu an alan arkamızda, sınırda. Beni gördü Rafık. Ama vuramadı. Sağa doğru gittiğimi gördü. Onu sen aslında vurabilirsin istesen. Çünkü bana odaklanmış durumda. Hiç kendini gösterme. Kask yelek söyle kendine. Yavaş oynayalım. Kask yelek söyledim mi kendine?
Var var üstümde.
Sıkışacaksın, bu tarafa gel. Dur hele şuradan bakayım ben.
Ne almamız lazım ya.
Hiç ses yapmayak. AWP almış, herkesi vuruyor adam.
Ha, ben alacağım buradan.
Şu drop'a gitsek mi la arkamızda?
Ferdi onu vurmadan olmaz. Öyle bize sıkıntı çıkacak.
Aa, birini uzağa indi. Hiç sıkma onu. Aa, onu vurdular.
Sabahtan beri herkes birbirine vuruyor ama kimse eksilmiyor. Dur bak, ses yapmadan oynayak.
Oğlum yerimiz sıkıntı ya.
Vurma vurma.
Oğlum adam indi.
Oğlum onu indirecekler zaten. Biz onu hiçbir şekilde vuramazdık. Ateş niye edeyim?
Canı gitti.
Yerimizi de belli ettin ama. Aa adam.
Gir gidelim. Çık.
Gel gel. Gitti o. Onun bir şey yoktu galiba. Ona hiç bulaşmayak. Şu yukarıdakiler nerede acaba ya? Onu merak ettim.
Var öldü işte biri.
Dur o yukarıdakiler şimdi aşağı doğru mu iner, arkaya mı gider?
Vallahi dur hele.
Onlara göre hareket edelim Yiğitcan. Gel. Dur. Biz onlara kapanacak mı?
Five enemies remaining.
Of ya çok açıktayız. Aha Yiğitcan ha. Bizi gördüler. Öbürü de aşağıdan gitti.
Lan.
Three enemies remaining.
Tamam öldü o. Gel bunlar da içeride.
One enemy remaining.
Bir kişi kaldı. Hiç ses yapma. Yakında bir yerde. Dur. İçeride bak. Hatta solda bir yerde.
Çıkayım yukarı.
Şurada bir yerde.
Yukarı çıkayım ha.
Çık da yerimizi de belli ettin. <laughs> Nasıl çıkıyor yavaş yavaş. La la Yiğitcan la sıçtın ağzımıza. Rofk yakında. Hatta aynı alan içindeyiz. Altında. Vurursun bence. Helal.
Sevdiğimi aldım.
Bak biraz vurdum ben buna ya.
Ondan dolayı bacağına sıktım ben.
<laughs> Güzel maçtı lan. <laughs> Ya hile olmayınca işte.
Hey.
Bak bayağı vurmuşum. La kaçamamış.
Hey. Rafık katan kapının eşiğinde ölmüş.
Were noted and appreciated.